Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız bu bölümde ev yapacağımı zaten söylemiştim. Ee, bu bölümde ev yapacağız yani. Ben çok gittim, malzeme topladım bu arada, bunu da size söyleyeyim. Ee, şu arkadaki ağaçları bayağı bir kestim. Burada birkaç tane şeyi kalmış lan daha. Şuralara falan ilerlere gittim diğer ağaçlardan toplamak için. Ee, şu ilerlerde bayağı diğer ormanlardan da var bu arada, onu da söyleyeyim. Hatta bak şöyle göstereyim bak şimdi. Şu ileride e, sol tarafı görüyor musunuz? Ya da şöyle meha. Me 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 me. Heh, şuralara geldim. Buralardan bayağı ağaç kestim. Ondan sonra cığıma şurada bir yerde de beyaz ağaçlardan vardı. Neredeydi o ya? Şurada mıydı? Neredeydi? Burada da beyaz ağaçlardan kestim. Beyaz ağaç da biriktirdim bayağı. Anlayacağınız böyle bu bölümde artık modern evimize başlayacağız. Bu uzun bir e, süreç olacak. Aa, burada ağaçlar kalmış lan. Topla topla topla. Heh. Bu uzun bir e, süreç olacak. Bu arada Timber modu kurdum ben. Timber modu kurduğumu söylemiştim geçen bölümde galiba. Tam hatırlamıyorum da. Öyle yani. Timber mod da var. Hatta şuradan bir tane ağaç keselim. Ben onu söyledim ya. Söyledim vallahi hatırlamıyorum ha. Bu arada oyunun sesi yine yok. Ee, şöyle yapalım. Ha. Tamam. Yalnız bu gitti. Yalnız şeyin sesini kaydediyor galiba. Hoparlörün. Neyse pardon. İ, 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 i. Ha. Şunları topladık. Tamam. Yani bu şekilde bayağı bir ağaç topladım. Böyle takıldık buralarda. Zaten Timber mod var biliyorsunuz. Çok kolay. Bu nasıl bir tip ya? Yallan buraya ha. Ha. Tamam, paket. Size yankı yapıyor olabilir çünkü e, şeyde unutmuşum. Hoparlörde unutmuşum e, sesi. Hatta şu kulaklığı da çıkarayım. Tamam, neyse şimdi nasıl bir ev yapacağız? Nasıl bir ev yapacağız? Gerçekten güzel bir ev olacak. Şu tarafa doğru gidecek. Çünkü şurada e, ortayla alakalı güzel fikirlerim var, planlarım var. Bakalım bir şeyler yapacağız. Neyse şöyle bir evimize gelelim. Şimdi dünyanın ağacı var bende. Harbiden çok felaket ağaç topladım. Şurada benim ha, bunlar olmuş. Yalnız biraz daha lazım bize. Burada şunu alalım. Şunu koyalım. Ee, aklımda çok güzel bir fikir var. Çok güzel bir plan var. Bu evle alakalı. İnşallah yapabilirim. Ee, inşallah güzel olacak. Şuraya bir chest daha koydum bu arada. Um, yani genel olarak şu anda bana yeterli malzemeler. Neyse şimdi şuradan şu envanteri bunları boşaltmak için aldıydım zaten de. Şunları koyalım. Aa, tamam zaten yanımda lazım olan şeyler var. Şu sadece dursun yanımda. Bir de şu ağacı alalım. Şöyle. Ha. Tamam. Şimdi şuradan ee, biraz bundan alalım. Biraz bundan alalım. Biraz da bundan alalım. İnşallah bu ağaç bana yeter ya.
Tamam. Şimdi nasıl bir ev olacak? Ev, ee, evin yeraltı merkezi de olacak arkadaşlar. Çünkü bu bir kahraman evi olacak biliyorsunuz. Kahraman evlerinin tabii ki yer altlarında ya da yukarıdaki yerlerde bir mekanlar olur. Aslında yukarıda da yapabiliriz. Stark Kulesi gibi bir şey de yapabiliriz ama şimdilik bu bizim evimiz olsun. İleride belki kule mule de yaparız. Şimdi nasıl bir şey olacak? Burada görüyorsunuz şöyle bir olay var. Yani eğer evi böyle şöyle şöyle yaparsam çirkin durabilir. Hatta şöyle göstereyim. Zaten şu malzemeyi kullanacağım. Bunu buradan geri kırarım. Şimdi şöyle şöyle yaparsak aslında böyle kat kat da gidebilir ya. Ha? Böyle de fena olmaz bence. Şöyle yapsak, hatta burası böyle sınır olsa. Ha? Ne diyorsunuz? Şöyle mesela. Şöyle bir ev. Bak hiç yapmadım öyle bir ev. Deneyelim mi? Güzel de olabilir açıkçası ha. Yani zemin şu olacak. Ee, pardon. Şimdi buradaki zemin şu olacak. Aynen, yani şurası zemin olacak şöyle. Şurayı şöyle zemin yaparız böyle. Kat kat değişik bir ev olur. Şurayı full cam döşerim buraya. Şuraya bir sandalye atarız. Ha, ne diyorsunuz? Değişik bir şey olur. Ev şöyle gider. Garip bir ev olur ha. Öyle bir şey mi yapsak? Hatta şey, benim eskiden yaptığım bir tarz vardı. Gemi tarzı gibi böyle ev hem buraya uzuyordu hem buraya uzuyordu hem yukarıya doğru uzuyordu. Öyle de yapabilirim ya. Hmm. Öyle yapalım. Öyle yapalım. Şöyle uzatalım biz bunu. Değişik bir ev olacak bakalım. Şöyle. Hmm. Yani. Şöyle gitse şuna. Sonra. Şunu da şöyle koysak. Şu şekilde ha. Tarz olarak bayağı değişik olacak değil mi? Şöyle gitse. Şurayı bir temizleyeyim de. Bu gariban at da kaldı lan burada. Şuralar zaten zemin olacağı için tahta koymamda çok bir sakınca yok. Şu şekilde. Bayağı bir garip bir ev olacak ha. Hmm. Şurayı da şöyle bağlarız. Bak şöylece bağlarız. Ee, kat kat olur. Katları da o şekilde yaparım. Gayet de değişik durur. Neyse dur bakalım. Şimdi şuradan şöyle çekmeye başlayalım. Evin birinci katı. Gerçi burada kat muhabbeti olmayacak büyük ihtimalle. Şöyle. Evde bu tahtayı kullanacağım bu arada şeyde. Çünkü burada çok bunlardan vardı. Şu şekilde çekelim.
Ee, şu araya şu suntadan atmayı düşünüyorum. Yani şu renkten. Bakalım değişik bir şey olacak. İnşallah güzel olur. Yani zaten biraz science fi takıldığımız için bu hani bizim modlu survival paketinde şu an zaten genel olarak şey var. Ee, ne denir? Ne denir ona ya? Yani uçuk kaçık diyebiliriz. O yüzden çok fazla ee, hayalime göre bir şeyler yapabilirim. O yüzden ee, fena da durmayacaktı. Şuraya ben iki karelik mi yapacaktım, bir karelik mi ya? Ben konuşurken bu arada onu düşündüğüm için biraz şey oldu. Dur bakayım, şöyle yaparsam şunu da şuradan çekmem lazım değil mi o zaman? Aynen şöyle. Şöyle yaparsak. Dur bakayım şöyle iki. Ha, şu kareden çekersem şöyle tamam. Ha. Yani simetrik oluyor değil mi? Dur bir bakayım. Şurada ee, iki kare var. Burada da iki kare olması lazım. Bir, iki. Şuradan şöyle. Ha, iki kare olmadı, dur. Şunu kırmam lazım. Ee, balta burada, tamam. Ha. Şu. Ha. Dur tamam. Üstünü de şöyle bir tane daha koyalım. Ee, ha. Ha tamam. Şunu da kıralım. Am, burayı nasıl yapsak? Burayı da şöyle tek tek mi indirsem? Buraya niye yetişmiyor ya? Ha. Hmm, burayı da şuradan aslında şöyle çevirebiliriz. Ha. Pardon. Şunu da şuraya. Ha. Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Aa bir dakika, ben niye evi böyle yapıyorum ki? Şöyle yapayım evi, bir saniye hemen. Şuradan. Ee, ha. Tamam. Ha, şimdi uçabilirim. Şimdik. Yalnız yemek yemem lazım. Karnım çok aç. Nasılsa yarasayım. Yarasa şeklinde yapayım evi. Um, şunları pişirelim. Bu da olmuş. Şu pişsin. Bizde zaten şu an yiyecek yok galiba değil mi? Görmüyor muyum? Körüm falan diyecektim ama yok. Şuraya bakalım. Şuna bakalım. Burada bu varmış. Bunlar pişebilir. Onun dışında şu an yiyeceğim bir şey yok. Zehirli de yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Tamam. Aa, tamam. Şunu da şöyle atalım. Ha, bunlar ayrı etti değil mi? Pardon ya. Şunu alayım. Ha. Bunu da buraya koyuverelim şuraya. Tamam. Ha. Şimdik. Şöyle. Şunu yiyelim.
Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Ona bakalım. Ha. Hmm. Aslında burayı sivri yapsam bak. Burayı sivri yapsam çok hoş durur bence. Allah Allah, bu niye aşağı doğru inmiyor ya? Ha, ben tuş ayarlarını bozmuştum değil mi? Pardon pardon pardon, bir saniye. Bu arada ben kendi bilgisayarıma taşıdım. Masaüstü bilgisayara taşıdım bunu. O yüzden böyle oldu. Sprint'i alta alalım. Heh, tamam. Tamam. Şimdi ee, şurayı dediğim gibi sivri yapacağım. Şöyle. Heh. Hatta burayı böyle beyaz da yapabiliriz bak. Değişik bir tarz olur. Ha? Gerçi uçarken yavaş kırıyorduk değil mi? Onu unuttuk. Şöyle. Evin en köşelerinde böyle beyaz yapalım. Beyaz hatları olsun evin. Şuradan. Hı. Tamam. Zaten böyle yükselirse evde yükseltiriz onu. Güzel olur yani. Şu şekilde. Zaten ana blok. Ana blok bu mu? Dur bakayım lan. Aynen, bir blok fazla koymuşuz. Dur onu da şöyle yapalım. Ha. Evi yükseltirsek şuraları da camlı şekilde ayarlarım. Tamam, gayet ee, değişik bir tarz oluyor. Gerçekten değişik bir tarzda bir ev oluyor ha. Ha, değil mi? Ee, şurayı şöyle cam yaparım. Uf, çok çok felaket bir ev olacak bu ha. Yani aklımdaki şeyi eğer yapabilirsem gerçekten çok hoş bir ev olacak. İnşallah güzel olacak. Hı. Tamam, ezan da okuyor aziz Allah. Şurayı da şöyle yapalım. Ha. Şunlar şöyle cam olacak. Ee, şu kadar bir blok. Dur bir, iki, üç, dört. Şurası full cam. Ya değil mi? İyi olur. Tamam. Burada böyle full cam olsun. Ha. Şimdi buraya kaç tane set çektim? iki, dört tane mi çektim? O zaman buraya da böyle dört yapalım boşluklarla. Ha, üç oldu. O zaman bir tane daha şöyle yapalım ya. Ha. Tamam. La Enderman ne arıyor la? Şunu da kıralım. Koyalım pardon. İyi. Heh. Şimdi gerçekten bence tam bir kahraman evi gibi oluyor ha. Böyle acayip tasarım. Böyle gayet gerçekten garip bir ev olacak ama güzel olacak, ben inanıyorum. Şimdi burayı nasıl ayarlamamız lazım? Sizce ne yapmalı? Hmm.
Sizce ne yapmalı? Şunları da şöyle hazır buraya gelmişken aslında ayarlayıversem. Ya da bir yatayım sabah olsun mu ya? Bir yatayım sabah olsun da. Öyle devam edelim işe. Ha, bu modda uyuyamıyorduk değil mi? Ha. Creeper ne yapıyorsun sen orada? Ya illa öldürteceksin ha. Ha. Tamam. Kafası düştü la. Ayrıca kahraman şeyi de düşmüş. Bakalım ne çıkacak. Evet, Harley Quinn Tony çıktı. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir videoyu yanlışlıkla durdurdum da. Şuradan devam edelim. Yattım uyudum bu arada. Git la buradan. Heh. Tamam şimdi. Ee, kapı niye kapanmıyor sen ya? Heh. Şu sensörden bir tane de içeri yapmak lazım ya. Neyse şimdi burayı böyle ayarladık. Bize bayağı bir kum lazım bu arada. Kum kazmam lazım yani. Ee, <laughs> gözlük takan zombi var abi. Neyse şu zombi burada. Oğlum bıyığı da var lan. Gel lan buraya. Gel la. Heh. Tamam onun bıyığını da aldım dur. Sen oh. <laughs> Şunun tipe bak Allah'ım yarabbim ya, bu ne ya? Ha. Dur benim kafamda fes vardı şu anda. O amma şu öldürmüşüm ha. Buruna bak anasını ya. Winter cap de var. Şu. La çok komik oldum la. Biraz da böyle takılalım tamam. Şimdi buradan kum kazacağız da. Neyse kumu hallederiz. Cam işlerini en son yaparım. En sona bırakayım onu. Ee, şuradan hızlıca dönüşelim. Heh. Şündük. Şündük. Uç kardeşim ya. Heh. La at seni öldüreceğim ben ya. Şu tarafta dur azıcık. Neyse öl hatta sen. Ata da dönüşeceğim artık ha. Şuraları da şöyle açalım. Heh. Şündük. Burayı nasıl bağlamalı? Şimdi buna güzel bir tarz yapmak lazım. Şurayı. Ha şunları kırıyordum değil mi en son ben? Dur burayı da kıralım. Ha. Pardon pardon pardon. Şu şöyle dursun. Aa, en üstü nasıl yapabiliriz acaba? Hmm. Şurasının full cam olacağını düşünürsek ee, şuradan itibaren beyaz tahta olabilir. Ha? Böyle. Ama böyle de bir kahverengi bir şey böyle güzel olmuyor. Neyse dur en az en az ben ilk dediğim gibi yapayım. İlk dediğim gibi yapayım. Heh. Ana kolonları falan şey yapalım. Beyaz taht taştan yapalım. Buraları da bundan yapalım. Böyle daha hoş oluyor.
Tamam. Şimdi bu evi e, tabi patlatacağım bunun yarısını. Böyle bir şey olmayacak. Yani buradan böyle bir bağlantı değil de. Bunu nasıl bir bağlantı yapabiliriz? Nasıl bir bağlantı yapabiliriz? Şuraları da kazmam lazım benim. Buradan nasıl bir bağlantı olabilir ya? Şurayı kesin halletmem lazım da. Oraya nasıl bir şey olabilir ya? Şu an hiç fikrim yok. Vallahi yok. Ee, nasıl bir şey olabilir? Olmuyor musun? İyi, o zaman dur. Hı. O nasıl bir şey olabilir abi? Vallahi. Acaba nereden bağlayabilirim? Ee, şimdi. Şöyle gitse, buradan düz gelse. Şöyle gelip buradan böyle dümdüz gelse hoş olur mu? Olmaz. O zaman e, üçgensel gibi bir şey yapmam lazım benim. Yani şöyle bir şurada şöyle bir açı olursa bence daha hoş gözükür bu. Bak şimdi bizim şuraya en son koyduğumuz blok bu. Şuradan işaretleyelim. Ee, şöyle. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Böyle gelsin. Ha, vallahi garip bir ev olur ha. Acayip tarzda bir ev olur. Üçgensel ev hiç yapmadım abi. Ulan şimdi Illuminati demesinler bir de. Ay amına. Evin üstüne bir de göz koyacağım ulan. Neyse dur, şurayı da şöyle yapalım. Heh. Şu. Şu. Aynen. Aynen. Aynen on numara. Şunu şuradan kır. Şöyle. Şunu da şuraya koy. Bak. Bak bak bak. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ee, şunu da şöyle yapalım. Şurayı da şöyle kapatalım. Buralar cam olacak zaten de. Şunu nasıl yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım bak. Daha da manyak bir şey bak. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Ha. Oo, yalnız var ya. Yalnız çok tarz bir ev oluyor ha. Çok çok manyak bir şey oluyor bu. Harbiden acayip bir şey oluyor bu ha. Harbiden acayip bir şey oluyor. Vallahi çok acayip bir ev yapıyoruz. Çok garip bir tasarım oluyor ama bence çirkin de olmuyor, güzel de oluyor yani bana kalırsa. Yani baksanız abi, bayağı bir şekil şükül bir yer oldu bu ya. Ha?
Bayağı bir şekil şükül oluyor lan. Vallahi bak. Hmm. Şimdi şuradaki bağlantıları kırabilirim. İyi, bu böyle çapraz olacak. Yani şunları kıralım. Şöyle bunları yerden toplarım alamadıklarımı. Ha. Tamam. Tamam. Şimdi bunun aşağıda gideceğini düşünürsek aşağıyı nasıl ayarlamak lazım? Neyse dış hatları bir tamamlayalım da. Şimdi genel olarak kaba taslak olarak şu şekilde olacak. Ve bence gayet de güzel olacak. Yani bu ee, harbiden güzel bir tasarımı olacak bence evin. Şuralarını da şöyle yapalım. Ee, gerçi buradan bu geliyor. Şöyle yapabiliriz bunu, böyle değil de. Ha. Şöyle. Hmm. Şuradan yanlış koydum ben. Bak şuradan yanlış koydum. Onu düzelteyim hemen. Hı. Ha. Şimdi evin yarısını patlatayım ben. Şurayı şöyle keseyim. Şuraları. İyi, yıkıma başlayalım evde. Hem tahta da kazanmış oluruz. Tamam. Yani işte şurada şöyle şöyle çizgilerle inip evin girişini de şöyle güzel bir giriş yapacağım. Vallahi güzel olacak ha. Yani bence bayağı bir güzel bir ev olacak bu. İçime öyle doğuyor. Şurayı da kırayım, şunları da videoyu da bitirelim. Şöyle. Ha böyle dönüşürken kırdırtmıyor bana, vay be. Ha. Yani tarz olarak böyle. Hmm. Son çizgisi bu muydu? Şöyle. Tamam. Gitti gariban camlar la iyi. Bunlar da böyle.
Tamam. Şu aşağıdaki madenleri falan filan, onlar artık zaten çok fazla ihtiyacım olacağını zannetmiyorum böyle bir yere de. Buraları kapatırız. Şimdi evin girişi çok önemli abi. Evin girişi çok güzel gözükmeli. Giriş için nasıl bir şey yapabilirim biliyor musun? Nasıl bir şey yapabilirim giriş için? Hmm. Giriş önemli. Bayağı önemli bir şey giriş. Neyse şunları alayım da onu da düşünürüz ya. Ha. Tamam, bunları da kırdık mı tamam zaten. Heh. Şimdi ee, bu bölümde nasıl bir şey yaptık? Şimdi evi şu şekilde bir kaba taslağını çıkardım. Yani evin taslağı bu şekilde olacak. Evin girişi büyük bir ihtimalle şuradan falan olmalı. Buradan olursa çünkü ortalamış oluyoruz. Şuradan yani dar bir giriş yapmaya gerek yok. Evin girişi şöyle girer girmez abi bize böyle karşılayan bir güzel bir hol gibi bir şey de yapabiliriz. Ya da şuraya bir vestiyer mestiyer tarzında bir yer de yapılabilir. Ee, ev böyle inecek. Tabii ben bunları çok güzel bir şekilde ayarlayacağım. Şuradan şöyle merdiven olup yukarı çıkacak arkadaşlar. Bu böyle olmayacak. Yani şuraya girdiğimizde e, şu en üst kattan buraya inmiş olacaksınız ama en üst kat böyle devam etmiş olacak. Bunun bu kısmı ayrı olacak. Onun için güzel bir şey düşündüm. Şu an aklımda var. Ee, şu bölümden şurası ee, boşluk olacak şöyle havaya doğru ki üstten de gözükebilsin şu manzara. Güzel bir şey düşünüyorum. Neyse bu videoyu burada bitirelim. Ee, önümüzdeki bölümde evin yapımına devam edeceğiz. Ev bayağı bir hoş olacak diye düşünüyorum. Evin girişi de dediğim gibi olur büyük ihtimalle. Neyse bugünlük de videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.